Y artı a bölü 2x eşittir 4. 2x artı a bölü y eşittir 6 olduğuna göre x artı y bölü x eksi y oranı kaçtır? Bu türden sorularda payda eşitleriz. Bunun altına 1 yazıp 2x yazarsam bunun altına da 1 yazarım. Yazmasak da bir şey fark etmez. Aynı şekilde bunun altına 1 y yazıp paydasını eşitleyelim. 2x eşitlersek 2x y artı a bölü 2x eşittir 4 olur. Burada yapacak olursak 2xy artı a bölü y eşittir 6 olur. Buradan içler dışlar yapacak olursak 2x y artı a eşittir 8x olur. Burada içler dışlar yapacak olursak 2xy artı a eşittir 6y olur. Dikkat ederseniz eşitliğin bu tarafları aynı. O halde bunlar birbirine eşitse 8x de 6y'ye eşittir. Bu durumda her iki tarafı 2'ye bölersem 4x eşittir 3y bulurum. Bu eşitliği sağlamak için vereceğim değer x'e 3, y'ye 4'tür. Bizden istediği x artı y bölü x eksi y idi. X gördüğüm yere 3, y gördüğüm yere de 4 yazacağım. Yazacak olursak 3 artı 4 bölü 3 eksi 4 olur. 3 4 daha 7 bölü 3 eksi 4 eksi 1'dir. Buradan eksi 7 sonucunu buluruz. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir.